Ülkede her şey kadın mıdır kız mıdır bilmiyorum, kızlı erkekli evlerde kalıyorlar dendiğinden beri çok daha kötüye gidiyor. O günden bugüne çok daha fazla kadın öldürüldü. Binlerce kadının yaşam hakkına kastedildi. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldı. Kadın cinayetleri arttı. 6284 kaldırılmaya çalışılıyor şu anda ve göz göre göre kadın katilleri sokağa salınıyor ve korunuyor. Peki neden? Bunun üzerine kesinlikle düşünmemiz gerekiyor. Bu neden yapılıyor? Çünkü sorgulayan, hayatına, emeğine, bedenine sahip çıkan kadınlar sizin itaatkar bir toplum yaratma projenizin tam anlamıyla ters düşüyor projenize ve sizin oyununuzu bozuyor. Şimdi bu oyunu bozan kadınların katledilmesi de sizin için hiçbir şekilde sakınca ifade etmiyor. Bakın 2024'ün ilk 9 ayında 295 kadın öldürüldü. Yüzlerce kadın hayatını kaybediyor. Bir ayda 30'dan fazla kadın öldürüldü. 15 kadının ölümü şüpheli olarak kayıtlara geçti. Kadınlara örneğin doğurun diyorsunuz. 3 de yetmez 5 tane doğurun diyorsunuz. Ne kadınları ne de dünyaya gelen çocukları koruyabiliyorsunuz. Yetmiyor, bir de diyorsunuz ki doğum öyle olmaz böyle olur diyorsunuz. Normal doğum doğal doğumdur diyorsunuz ve kadınların sürekli bedeni üzerinden politikalar üretiyorsunuz. Ancak ne kadınları ne de çocukları koruyabiliyorsunuz. Çünkü sizin bütün derdiniz size ucuz iş gücü olsun da savaşacak asker olsun da gerisi hiç önemli değil. Siz saraylarınızda lüks ve şatafat içinde yaşayın. Kadınlar ölmüş, çocuklar ölmüş hiç önemli değil.